Şimdi o kıyamet gününden evvel Efendimiz haber veriyor. Kıyamet yaklaştığının alameti nedir? Nişanları nedir? Bu olacak, bu olacak, bu olacak, bu olacak, bu olacak diye çok şeyleri haber verdi Peygamber Efendimiz. Bu olacağını bildirdiğin alametlerden bir tanesi de Efendimiz benim nesli pakimden, temiz zürriyetimden, Fatıma-ı Zahra evladından bir imam gelecektir. Ki onun ismi benim ismime benzer. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Babasının ismi benim babamın ismi gibidir, yani Abdullah. Annesinin ismi benim annemin ismi gibidir, yani Emine. Bu kimse gelecektir. İslam'ı bırakan insanları İslam'ın hakikatine çağırmak için, küfrü batırmak için, İslam'ı çıkartmak için. O Cenab-ı Hak bunu vaat etmiştir. Bütün dünya Müslüman olacaktır demiştir. Bütün dünyanın Müslüman olacağı zaman Mehdi Aleyhisselam gelecek. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde arkasına Deccal gelecek. Onun arkasına İsa Peygamber gelecek ki bütün dünya İslam'a açılacaktır.
Elhamdülillah.
Şimdi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinin de nişanları vardır.
Elhamdülillah.
Efendimiz buyurdu ki Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce büyük bir harp olacak. Büyük bir insan kıranı olacaktır. Ki geçmiş harplardan milyonlarla öldü. Bu harpta diyor milyarla ölecektir. 6 milyarsa biri kalacak, 5'i gidecektir.
Oo.
O kadar insan kırılacaktır. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda efendim tabii insanların çoğu ölecek, azı ölecek diye bir şey yok. Cenab-ı Hak hepsine ölümü yazdı. Ölmeyecek insan yok.
Hepsi ölecektir de bu toptan ölüm bu muharebede olacaktır. Muharebe müthiş bir muharebe olur. Bu zaman Efendimizin bildirdiği zamandır ki dünya zulm ile dolacak. Her tarafta ateş, her tarafta sıkıntı, her tarafta ölüm görülecek. O zaman Cenab-ı Allah Hazreti Mehdi'yi gönderecektir. İslam'ı unutan insanlara İslam'ı bildirmek için. Mehdi Aleyhisselam 1 sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene, 5 sene, 6 sene, çok yaşarsa 7 sene diyor. 7 vezir var, her birine göre 1 sene yaşay, 7 senedir Hazreti Mehdi'nin zamanı. O arada Deccal gelir. Deccal Mehdi Aleyhisselam öldükten sonra değil de Hazreti Mehdi'nin bulunduğu zamanda Deccal gelecektir. Lakin Mehdi Aleyhisselam Deccal'ı kovalamaz, öldürmez. Çünkü Deccal'ı kovalayıp öldürmesi İsa Peygamberindir. O onun işine karışmaz.
Elhamdülillah.
Yoksa Mehdi Aleyhisselam 100 tane Deccal'ı keser.
Tabii.
Lakin herkes vazifesini bilir. İsa Peygamber gökyüzünden Deccal'ı öldürmek için gelecektir. Geldiğinde işte şimdi bu alametlerin içinde bulunduğumuz bu Türkiye harp sebebi olacaktır, büyük harbin.
Elhamdülillah.
Türkiye'deki hareket büyük harba dönecektir.
Ya.
Türkiye efendim baştaki adamlar kimisi Avrupa'ya bağlanalım diyecekler, kimisi Amerika'ya diyecek, kimisi Rus'a diyecek. Sonunda Rus'a bağlanalım diyenler galip gelecek, Rus'la beraber olacaktır. Ve Rus'la beraber olduğunda bütün sair Rus'a karşı olan ne kadar devletler varsa hepsi ayağa kalkacaktır. Büyük harp bu İskenderun'da efendim İskenderun'da Amuk Ovası var. Orada olacaktır. 1 milyon İslam tarafından asker gelir. 1 milyon da Kafir tarafından, Rus tarafından asker gelir oraya. Büyük muharebe olur. O muharebede Hazreti Mehdi daha görünmez. Lakin onun emri vardır. Ondan sonra bu kızılcıklar, kızıl kafirler, dinsiz imansızlar, kozmopolitler, komünistler, Bolşevikler, faşistler, naziler, bilmem neciler, izimcilerin hepsi telef olur. İslam muzaffer olur. O anında bir sada gelir ki Deccal çıkmıştır. Deccal'ın şerrinden sakınmak isteyenler Şam'a, Mekke'ye, Medine'ye sığınsınlar.
Elhamdülillah.
Millet oralara gidecektir. Deccal bütün dünyayı dolaşır. Dolaş dolaşma, dolaş dolaşma mı? Efendim, Deccal'ın duracağı müddet ne kadardır? Deccal 40 gün kalacaktır. Lakin ilk günü bir senedir. İkinci günü bir aydır, üçüncü günü bir haftadır, dördüncü günü artık bizim günlerimize benzer. Yani Deccal'ın yeryüzünde dolaşıp fesat vereceği, dini bozmak için bütün uğraşacakları vakit bir sene 6-7 ay kadardır. Onun üzerine Allah-u Zülcelal İsa Peygamberi gönderecek. Deccal gelmiştir, kes kafasını. İsa Peygamber gelip onun kafasını keser, efendim, onu cehenneme yollar. O vakit İslam'a bütün dünya açılmıştır. İşte bu geliyor şimdi, yaklaşıyor bu. Kendini korumak isteyen Allah'a katsın. Korumak istemeyen, korunmayanlar hepsi gidecektir. Şimdi bu çocuklar çok yakın oldu Mehdi Aleyhisselam. Yani bunların okuması, onlara bir şey vereceği yoktur. Çok yakın oldu şimdi. Bilmiyorum bu sene mi gelir? Gelen sene mi gelir? O kadar yakındır Hazreti Mehdi'nin gelmesi.
Maşallah.
Kendisi doğdu ama daha çık diye emir verilmedi ona. Çık dedi mi bir tekbir alır, bütün bu teknoloji ölür. Bunlar bu aletler Allah hiçbir şey kalmaz. Ne tayyare uçar, ne zırhlı görür, ne gemiler yüzer, ne arabalar yollarda gider. Ateşli, yani elektrikle çalışan, enerjisiyle çalışan her şey istop eder, durur.
İslam'ın kuvvetini gösterecektir Mehdi Aleyhisselam. Allah günleri bize göstersin. Şimdi Müslümanlar ayak altı ettiler, üzerlerine basarlar böyle. Ama geliyor. Mehdi Aleyhisselam Hazretleri efendim nasıl orada yazıldıysa öyle olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah bizi kavuştursun zahirde ve batında. 64 sene, 63 senedir bekliyorum.